İçeriden o kolu açtıktan sonra şurada pim var. Pimi sola doğru çekip bak bir.
Bakayım.
Gördün mü?
Çektim.
Sola doğru çekerken kaputu kaldır.
Heh.
Kaldır gitsin. O kendisi zaten amortisörlü duruyor. Şimdi burada soracakları şeyler. 1. Cam suyu.
Cam sil.
2. Motor suyu.
Motor.
3. Motor yağı kapağı ve aynı zamanda yağ kontrol çubuğu bu. Altında çubuk var.
Tamam.
Motor yağı kontrol çubuğu. Şu aradaki hidrolik yağımız, yani fren yağı.
Tamam.
Akümüz. Onun dışında ekstra olarak motor bloğu.
Motor.
Motor bloğu. Belki sorarlarsa hava filtresi, sigorta kutusu ve bunun altında da radyatör var.
Tamam.
Radyatörle soğutma suyu aynı şey. Yani ikisi birbirine bağlı. Tamam.
Tamam. Tamam.
Bu burası bu kadar. Kalsın böyle. Gelmiyor. Bagaj kapağımızı düğmeye basıp alttan böyle bastırıyoruz. Yukarı doğru çekiyoruz.
Tamam. Şey yapayım ben sana, tamam mı?
Burada kriko aracı kaldırmak için
Şu. Kriko.
Alo.
kullanılıyor. Yangın söndürücü tüpümüz.
Şey.
Alet çantamız, içinde takoz ve çekme halatı var. İlk yardım çantamız. Üçgen reflektörümüz şehir içi 30, şehir dışı 150 metre mesafeye konur. Döşemenin altında stepnemiz var, yani yedek lastiğimiz. Sağ tarafta bijon anahtarı ve çeki demiri var. Bijon anahtarı tekerleklerdeki cıvataları sökmek ve sıkmak için kullanılıyor. Burası da bu kadar. Tamam.
Tamam hocam.